Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar sevgiler. A Y T Edebiyat soru çözüm kampınız tam gaz devam ediyor ve geldik dokuzuncu güne. Aman Allah'ım, yine çok önemli bir konumuz var. Milli Edebiyat dönemi şiiri gençler. ÖSYM bundan önce defalarca sormuş. Yine soracak, yine soracak, yine soracak. O yüzden çok dikkatlice dinliyorsun. Kalemini, defterini, silgini, her şeyini alıyorsun. Tabii ki kitabın başta olması gerekiyor. Buradan da yine artı bir neti cebimize koyacağız. iki bin yirmi dörtte o yirmi dörtte yirmi dört net hedefi gerçek olacak diyorum. Bunun için öncelikle buradaki soruları çözmenizi tavsiye ediyorum. Daha sonrasında bu soru çözüm videolarını seyrederseniz tamam, o yirmi dört net gelecek. Israrlıyız, kararlıyız, inatçıyız. Kimlerin hedefi yirmi dört net yapmak? Hemen yorum kısmında kendisini göstersin. Ben de birinci soruyla başlayayım bakalım. Gençler, iki bin yirmi iki yılında buradan, yani Milli Edebiyat şiirinden bir soru gelmiş. Cevap Enis Behiç Koryürek olacak. Hemen ilk sorumuza baktık. Aşağıdakilerden hangisi Enis Behiç Koryürek'e ait değildir diye bir sorumuz var. Hecenin beş şairinden biri olarak toplumsal konulara eğilmiştir. Evet, doğru. Bazı şiirlerinde deniz savaşlarını ve korsan hikayelerini anlatmıştır. Özellikle gençler Gemiciler şiiri oldukça meşhurdur. Bunu da unutmuyorsun, yanına artıyı bıraktık. Anlaşılması güç, süslü bir dil vardır. Hayır, tam tersi, Hece'nin beş şairi zaten sade bir dil kullanmıştır. Eksiği verdik. Şairliği ön planda olan sanatçının roman türünde de eseri var. Bu da yanlış bir bilgidir gençler. Eksiği verdik. İlk dönem şiirlerinde Servet-i Fünun'un etkisi görülür. Evet, Servet-i Fünun'un etkisi vardır ama daha sonradan hece ölçüsüne geçmiştir. Yani gençler cevabımız ne olacak? üç ile dört olacak. Yani işaretleyeceği ikinci soruya geç bakalım. İkinci sorumuz diyor ki, güzel bir soru. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi Enis Behiç Koryürek'le aynı toplulukta yer almıştır? Biliyorsunuz gençler birçok kodlama var. Bunlardan bir tanesi mesela Heyof değil mi? Bunlar beş hececiler. Yani Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek, Yusuf Ziya Ortaç, Orhan Seyfi Orhon ve Faruk Nafiz Çamlıbel. E dolayısıyla hangisi bu toplulukta yer alıyor? Bakıyorum bakıyorum Orhan Seyfi Orhon'u gördük. A'yı işaretledik ve gelsin üçüncü soru. Aşağıdaki eserlerden hangisi Enis Behiç Koryürek'e aittir? Gençler unutma, gönülden gönüle Faruk Nafiz'indir. Akından akına Yusuf Ziya Ortaç'ın, Fırtına ve Kar Orhan Seyfi Orhon'un ve Dualar ve Aminler ise Arif Nihat Asya'nın. Gemiciler kimindir? Az önce söylemiştim. Enis Behiç Koryürek'in meşhur bir eseridir, şiirdir gençler. Aynı zamanda burada denizleri, korsanları anlatmıştır. A işaretle ve gelsin dördüncü soru. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şiire aruzla başlayıp Ziya Gökalp'le tanıştıktan sonra hece ölçüsünü kullanmaya başlayan Enis Behiç Koryürek tek şiirde birden fazla hece kalıbını kullanmıştır. Çoğunlukla toplumsal konularda yazmış ve Güneşin Ölümü, Varyete Süleyman adındaki şiir kitaplarını oluşturmuştur. Buraya ne gelmeli gençler? Tabii ki buraya Miras gelecek gençler. O onun şiir kitabıdır. Köylü Kızların Şarkısı biliyorsunuz Muallim Naci'nindir gençler. Makber Abdülhamit Tarhan'ın, Ramazan Sadakası Tevfik Fikret'in, Canavar ise unutma Faruk Nafiz'in bir tiyatro eseridir. Cevabımız E. Şimdi test ikiye geçtik bakalım.
Gençler sorumuz nereden? iki bin yirmi yılından bir sorumuz var. Cevabımız D. Yani burada yanlış bir bilgi verilmiş. Mehmet Akif Ersoy biliyorsunuz Milli Edebiyat Hareketi'ne katılmamış ve bağımsız olarak edebiyat hayatına devam etmiştir. Cevap D olacak. Buna benzer, buna uygun bir soru vardı ama soruyu gösteremiyorum çünkü telif hakkı var biliyorsunuz. Neyse, şimdi geldik birinci soruya. Bu parçada boş bırakılan yerleri aşağıdakilerden hangisi getirilemez diye sormuş. Anadolu'ya yönelişin en iyi gerçekleştirildiği dönemde pek çok sanatçı farklı şiir anlayışlarını yansıtmıştır. Bu dönemde nokta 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 düşünür kişiliğiyle ön plana çıkmış ve sade dille türkçülük fikrini ele aldığı şiirler yazmıştır. Buraya kim gelmeli? Benim aklıma hemen Ziya Gökalp geldi. Çünkü o dönemde düşünür kişiliğiyle ön plana çıkan isim Ziya Gökalp'tır. Neyse baktık. Farklı bir şiir diliyle eser veren nokta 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 ise neoklasik şair olarak anılmış, Batı ve divan şiirini birleştirme fikrini savunmuştur. Şimdi neoklasik şair kimdir? Yahya Kemal gelecek. Aynı zamanda Batı ve divan şiirini birleştirmeye çalışmıştır. Milli Edebiyat ile Cumhuriyet Edebiyatı arasında köprü vazifesi gören beş hececiler ise dönemin bağımsız sanatçıları arasında yer almış. Bu topluluktaki nokta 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 ve nokta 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 şiire önce aruzla başlamış sonra heceye geçmiştir. Şimdi gençler Halit Fahri Ozansoy aruzla başlamış, heceye geçmiş, eledim. Yine bakıyorum Yusuf Ziya Ortaç aruzla başlamış, heceye geçmiş, eledim. Yahya Kemal şuraya gelecekti neoklasik şair olarak, bunu da eledim. E, Ziya Gökalp'i zaten geçmiştik, elemiştik. Gençler geriye Mehmet Akif Ersoy kalacak. Burada ona yer yok bilgi anlamında. İşte yukarıdaki çıkmış soruda bunun paralelinde bir soruydu. Şimdi gelsin ikinci soru. Diyor ki bu parçada boş bırakılan yerleri aşağıdakilerden hangisi getirilemez? bin dokuz yüz on bir yirmi üç yılları arasında ülkenin içinde bulunduğu durum edebiyatı da etkilemiştir. Milli olana yönelme amacı Selanik'te çıkarılan Genç Kalemler dergisindeki nokta nokta hangi makale gençler? Yeni Lisan makalesi olacak. Belirtilmiş ve edebiyatın burada belirtilen ilkeler doğrultusunda oluşturulması hedeflenmiştir. Bu görüşle ortaya çıkan sade dil ve hece ölçüsünü kullanma hareketine nokta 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 gibi isimler dahil olmuştur. Peki hangisi dahil olmamıştır? Şimdi gençler Yeni Lisan buraya gelecek miydi? Gelecekti. Peki Mehmet Emin Yurdakul bu harekete katılmış mı? Katılmış. Ziya Gökalp katılmış mı? Katılmış. Ali Canip Yöntem katılmış mı? Katılmış. Zaten biliyorsunuz Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem, Ömer Seyfettin bu Yeni Lisan makalesini yazıyor. Aslında daha doğrusu Ömer Seyfettin yazmıştır ama gençler üçü de imza atmıştır. Dolayısıyla en başta zaten Mehmet Emin Yurdakul'la Ali Canip Yöntem'i saymak durumundayız. Burada boşta kim kalıyor? Boşta Ahmet Haşim kalıyor. Onun milli edebiyatta bir ilişkisi yoktur. İşaretleyeceği ve üçüncü soruya geçelim bakalım. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Mehmet Akif Ersoy Milli Edebiyat döneminde edebi yaşantısına bağımsız olarak devam etmiştir. Halkın yaşantısını manzum hikayelerle ve didaktik bir üslupla yansıtmıştır. Sanatçının şiirlerini topladığı nokta nokta adlı eseri yedi bölümden oluşmaktadır. Nedir gençler Mehmet Akif Ersoy'un şiir kitabı? Safahat'tır tabii ki, hemen işaretledik. Gençler Çanakkale şehitlerine onun, Cenge giderken biliyorsunuz Mehmet Emin Yurdakul'undur. Küfe yine Mehmet Akif Ersoy'un bir manzum hikayesidir. Şimdi test üçe geçelim bakalım. iki bin bakalım on sekiz yılında çıkmış bir sorumuz var. Cevabımız gençler Bursa olacak. Burada Yahya Kemal ve kendi Gök Kubbemiz adlı şiir eseri sorulmuş. Neyse bakalım şimdi sorulara.
Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir diye soruyor. Yunan ve Latin edebiyatına yöneldiği ilk dönemlerde Nev Yunanilik anlayışına bağlı kalan nokta nokta nokta. Gençler bu Yahya Kemal olacaktır. Yazdık. Çünkü Nev Yunanilik anlayışına bağlı kalan sanatçıların başında Yahya Kemal geliyor. Şiirlerinde İstanbul, tabiat, deniz, rintlik gibi temalar işlemiştir. Şair her yönüyle divan şiiri geleneğini yansıtan şiirlerini nokta nokta kitabında toplamıştır. Yahya Kemal ve onun şiir kitabı olan Eski Şiirin Rüzgarlarıyla gençler burada doğru cevap olacak. Şiirlerini Eski Şiirin Rüzgarlarıyla adlı eserinde toplamıştır. Yani cevabımız D. Şimdi ikinci soru geliyor bakalım. Diyor ki Yahya Kemal aşağıdakilerin hangisinde hece ölçüsünü kullanmıştır? Unutma gençler, Yahya Kemal, hep bunu vurguluyorum. Sadece ve sadece Ok şiirinde hece ölçüsünü kullanmıştır. Onun dışındaki tüm şiirlerinde aruz ölçüsünü kullanmıştır. Yine buna paralel olarak Tevfik Fikret'i de anlatabilirim. O da gençler sadece Şermin adlı şiir eserinde, daha doğrusu çocuklara yazmış olduğu bir şiir kitabında hece ölçüsünü kullanmış. Onun dışındaki tüm şiirlerinde aruz ölçüsünü kullanmıştır. Bunu unutma. Tevfik Fikret Şermin, Yahya Kemal ise Ok. Neyse gelsin şimdi üçüncü soru. Yahya Kemal Beyatlı ile ilgili verilen bu bilgilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Şiir yazarken oldukça titiz davranan sanatçı bir şiiri tamamlamak için bazen yıllarca beklemiştir. Bu doğru gençler, artı bıraktık. Ok şiiri dışında tüm şiirlerini hece ölçüsüyle yazmıştır. Hayır, tam tersi. Ok şiiri dışındaki tüm şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Sadece oku heceyle yazmıştır. E o zaman gençler bu eksiği hak etti. Divan şiiri nazım şeklini kullanmıştır. Doğrudur. İstanbul'a olan sevgisini pek çok şiirinde dile getirdiği için İstanbul şairi olarak anılmıştır. Kesinlikle doğru. Aruz ölçüsünü şiire başarıyla uygulamıştır. Bu da doğru. Ama gençler iki yanlış, cevabımız Bursa. Gelsin şimdi dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi Yahya Kemal Beyatlı'ya ait değildir diye sormuş. Şimdi gençler Rubailer Yahya Kemal'in mi? Evet, öyle bir eseri var. Sessiz Gemi onun. Aziz İstanbul yine onun. Kendi Gök Kubbemiz yine onun gençler. Ancak Dinle Neyden onun değil. Bu eser Faruk Nafiz Çamlıbel'indir. Unutma bak, bu da çok önemli, bu ayrıntıları unutmuyorsun. Sınavda Faruk Nafiz Çamlıbel'in her zaman çıkma ihtimali çok yüksektir. Dinle Neyden eseri de sorulabilir mi? Kesinlikle sorulabilir. Şimdi geliyoruz sıradaki teste. Yani kaçmış? Test dörde gelmişiz. iki bin on sekiz yılında çıkan bir sorumuz var gençler. Cevabımız Adana olacak. Yani Milli Edebiyat döneminde açık, anlaşılır bir dille toplumsal konular işlenmiştir. Halk şiirinin devamı niteliğinde olduğu için bu edebiyatın özellikleri devam ettirilmiş ve öğretici bir anlatım tercih edilmiştir. Cevap bu. Bununla alakalı bir sorumuz iki bin on sekiz yılında çıkmış. Ama hep söylüyorum, tekrar tekrar ifade etmekte fayda var. Soruyu ben gösteremiyorum. Kitap için kesinlikle telif hakkımız var. Telifleri satın aldık. ÖSYM'nin çıkmış sorularını, ama her ne kadar satın alsak da bunu YouTube'da gösteremiyoruz. Böyle bir durum söz konusu. O yüzden gençler cevaplarla idare ediyoruz. Neyse gelsin şimdi birinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Milli Edebiyat döneminin genel özelliklerinden birisi değildir diye güzel bir sorumuz var. Aynı zamanda konuyu ne yapıyoruz? Pekiştirmiş oluyoruz.
Bu sorularla birlikte bazen şunu soruyorsunuz hocam, sorular biraz kolay değil mi? Ama bak öncesinde zaten ÖSYM'nin çıkmış sorusunu ben kitaba ekledim. Yani ÖSYM'nin çıkmış soruları üzerinden bu sorular geliyor. E, ÖSYM de böyle soruyor. Ne yapalım? Yani zorlaştıralım mı? Daha da karmaşık hale mi getirelim? ÖSYM nasıl sorduysa biz onun paralelinde buraya sorular ekledik. Dolayısıyla gençler bunu aklımızdan çıkarmayalım. Hadi gelsin birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Milli Edebiyat döneminin genel özelliklerinden birisi değildir diye sormuştu. Konu olarak milli kaynaklara yönelim başlamış, halkın yaşamı ve ülkenin durumu sıklıkla işlenmiştir. Bu doğru. Sanat sanat içindir anlayışı yerine sanatın toplum için olduğu fikri güçlenmiştir. Doğrudur. Halkın anlayabileceği düzeyde sade ve anlaşılır şiirler yazılmıştır. E doğru. Konuşma ve yazı dili arasındaki fark ortadan kaldırılmış. İstanbul Türkçesi kullanılmıştır. Bu da doğrudur gençler. Geriye E kaldı. Şiirde Batı edebiyatı nazım şekilleri kullanılmıştır. Gençler özellikle Milli Edebiyat döneminde Batı nazım şekilleri değil, halk edebiyatının nazım şekilleri kullanılmıştır. Dolayısıyla burada yanlış bilgi var. İşaretleyi ve ikinci soruya geç bakalım. Nerede sorumuz burada. Milli Edebiyat döneminin başlamasını sağlayan makalelerin başlığı aşağıdakilerden hangisidir? Gençler bir kere edebiyat ve hukuk unutma, Servet-i Fünun dergisinin kapatılmasına sebep olan bir makaledir. Hüseyin Cahit Yalçın tarafından Fransızcadan Türkçe'ye tercüme edilmiştir. C'de Talimi Edebiyat var. Unutma. Bu gençler Recaizade Mahmut Ekrem'in bir edebiyat ders kitabıdır. Yeni Lisan burada bahsedilen makaledir. Dolayısıyla B işaretliyoruz ve üçüncü soruya geçiyoruz bakalım. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Milli Edebiyat dönemine ait değildir? Milli Edebiyatçılar hecenin yanında aruzu da kullanmaya devam etmişlerdir. Gençler, Milli Edebiyatçılar heceye geçmişlerdir. Artık aruzu kullanmamışlardır. İlk başta aruzu kullanmışlardır ama daha sonradan terk edip heceye geçmişlerdir ifadesi doğru olurdu. Ama bu ifade doğru olmaz. Eksi bıraktık. Bazı sanatçılar Türkçülük akımının etkisiyle eserler yazmıştır. Bu da doğru. İstanbul dışına çıkılmamış, yalı ve köşklerde yaşayan insanların hayatı anlatılmıştır. Bu yanlış gençler. Milli Edebiyat döneminden önce zaten hep İstanbul, zengin kesimler, yalılar, köşkler, Boğaziçi anlatılmıştır. Ama Milli Edebiyat'la birlikte artık Anadolu'ya açılıyoruz. Dolayısıyla burada da yine yanlış bir bilgi var. Eksi verdik. Dili sadeleşme çabaları karşılığını bulmuş, eserler anlaşılır bir dile yazılmıştır. Bu da doğru. Divan şiiri nazım şekilleriyle yeni konular anlatılmıştır. Hayır gençler, divan şiiri nazım şekilleri değil. Az önce de yazmıştım. Hatta yazamadım şimdi. Halk edebiyatı nazım şekilleri kullanılmış. Bu da yanlış. O zaman bir yanlış, üç yanlış, beş yanlış. Yani gençler cevap C şıkkı olacak. Dördüncü soru gelsin bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde bilgi yanlışı vardır diye sormuş. Milli Edebiyat döneminde yazılan Yeni Lisan makalesi dilde sadeleşmenin nasıl olacağını anlatmıştır. Evet gençler, bu doğru. Yuvarlak içerisine aldık. Dile yerleşen tüm Arapça, Farsça sözcüklerin çıkarılması amaçlanmıştır. Bu yanlış. Ömer Seyfettin ve arkadaşları zaten Yeni Lisan'da mantık olarak şunu söylüyor. Diyor ki artık biz bu saatten sonra halkın anlamadığı, bilmediği kelimeleri kullanmayacağız. Yani halkın diliyle eserler yazacağız. Ama bu şu demek değildir. Ya bütün Arapça, Farsça, İngilizce, Fransızca kelimeler atacağız. Hayır. Halkın diline yerleşmiş, artık halkın kullanım alışkanlığı edinmiş kelimelere dokunmayacağız. Çünkü artık o Türkçemize dahil olmuş. Onu çıkarırsak zaten bir eksik olur.
Dolayısıyla gençler Arapça, Farsça kelimeleri dışarı atmak ifadesi kesinlikle yanlış. Dolayısıyla bu eksiği hak etti. Halk şiiri geleneğinden faydalanan şairler hece ölçüsünü daha çok kullanmışlardır. Bu doğru. Yuvarlak çizgisini alalım. Hatta artıyı bırakalım. Dönemin bağımsız sanatçısı Mehmet Akif Ersoy ise şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Bu doğru gençler. Yahya Kemal Beyatlı, Ziya Gökalp, Emin Yurdakul gibi isimler ise hece ölçüsünü kullanmaya devam etmişlerdir. Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul kullanmış ama Yahya Kemal aruz ölçüsünü kullanmaya devam etmiştir. Dolayısıyla bu da yanlış. Bakıyoruz gençler, iki ve beş yanlış. Yani doğru cevabımız Bursa. Devam ediyoruz. Yeni teste geçiyoruz. Evet, geliyoruz test beşe. iki bin on yedi yılında çıkmış bir soru var. Cevabımız Genç Kalemler Dergisi Ömer Seyfettin olacaktı. Hemen baktım birinci soruya. Aşağıdaki sanatçıların hangisi Milli Edebiyat döneminin oluşmasını sağlayan Yeni Lisan Hareketi'nin öncülerindendir? Bak, Ahmet Haşim'in zaten Milli Edebiyat dönemiyle bir alakası yok. Aka Gündüz'ün yok. Yakup Kadri'nin yok. Halit Fahri Ozansoy beş hececilerden bir tanesi ama Genç Kalemler Dergisi'nde Yeni Lisan makalesini yazan isim Ömer Seyfettin'dir. O zaman cevabımız Adana. Şimdi geldik ikinci soruya. Bu parçada boş bırakılan yerleri aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Edebiyatımızda bir beyanname yayımlayarak varlığını ortaya koyan nokta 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 sanatçıları oldukça yoğun ve süslü bir dil kullanmışlardır. Bu devirden hemen sonra ortaya çıkan sanatçılar ise nokta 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 dergisi etrafında bir araya gelerek önceki dönemin üslup özelliklerini değiştirerek İstanbul Türkçesini esas alırlar. Şimdi gençler buraya Fecri Ati gelecek değil mi? Onlar bir beyanname yayınlıyorlardı. Buraya ise Genç Kalemler Dergisi gelecek. Genç Kalemler Dergisi'nde Yeni Lisan makalesini yayınlıyorlardı. İstanbul Türkçesini esas alıyorlardı. Yani cevabımız bakıyorum C şıkkında Fecri Ati ve Genç Kalemler olacak. Şimdi üçüncü soru gelsin diyorum. Bu özelliklere sahip olan edebi dönemin ortaya çıkmasını sağlayan dergi aşağıdakilerden hangisidir? Türkçülük akımı etkili olmuştur. Milli kaynaklara yönelim başlamıştır. Anadolu insanının yaşadığı sıkıntılar, milli mücadele gibi dönemin sosyal ve siyasi olayları anlatılmıştır. Türkçe'de karşı bulunmayan Arapça, Farsça sözcükler dilden çıkarılmıştır. E şimdi Servet Fünun'un bununla bir alakası var mı? Hiç alakası yok. Mavi, Hisar ve Çınar. Ya bunlar zaten çıktığında böyle bir sıkıntı yok. Yani Arapça, Farsça kelimeler kullanmak, ağır bir dile sahip olmak vesaire. Böyle bir şeyler zaten çoktan geride kaldı. Hangi dönemde geride kaldı? Tabii ki gençler bin dokuz yüz onların hemen başında Türkçülük akımının doğduğu yıllarda. Dolayısıyla cevabımız Genç Kalemler olacak. Bu arada ben ders anlatıyorum ama bir yandan yeğenim diyor ki amca diyor ben seni seyredeceğim, seyredeceğim bakalım nasıl ders anlatıyorsun diye. Gelmiş burada ben anlattıkça sesler çıkartıyor, böyle dikkatimi dağıtıyor. Dilay gelecek misin? Ben ders anlatıyorum, orada bakıp tuhaf tuhaf sesler çıkartıyor, gülüyor arada. Merak ediyor. Deniz amcası ne anlatıyor diye. Yakında merak etme, senin de bir on senen kaldı, belki o kadar da kalmadı. Ondan sonra sen de bunları böyle ezberleyeceksin. Yazık, üzülüyorum sana da.
Ben, ben de YouTuber olacağım.
Sen de YouTuber olacaksın ama ben YouTuber değilim ki, ben öğretmenim.
Evet, doğru. Ama hem YouTuber hem
Ya. Tamam, evet. Hem YouTuber hem öğretmen ya da YouTuber öğretmen olacaksın o zaman.
o da olur.
O da olur. Gözlüğümü de almışsın.
<laughs> Evet. Bu benim gö bu benim gözüm değil. Ama bununla bulanık görünmüyor.
Tamam. Tamam. O zaman ben ders anlatmaya devam ediyorum. Geldik dördüncü soruya. Aşağıdaki şiir anlayışlarından hangisi Milli Edebiyat döneminde ortaya çıkmıştır şeklinde bir sorumuz var. Şimdi ikinci yeniciler o bin dokuz yüz kırklar ellilerde. Garipçiler e, bin dokuz yüz kırklarda zaten. E, saf şiir e, o Milli Edebiyat dönemine rastlar. Yani Fecr-i Ati dağılıyor ya, Milli Edebiyat ortaya çıkıyor ama Ahmet Haşim, Yahya Kemal vesaire onlar saf şiirle devam ediyorlar yoluna. Dolayısıyla burada saf şiiri işaretleyebiliriz ama Maviciler, Hisarcılar bunlar da bin dokuz yüz ellilerde. E, dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan olacak. Şimdi sıradaki teste geçiyoruz bakalım. Geliyoruz test altıya. iki bin on yedi yılında çıkmış bir soru var. Cevabımız Faruk Nafiz Çamlıbel olacakmış. Hadi gel birinci soru gelsin bunun paralelinde. Aşağıdaki eserlerden hangisi Faruk Nafiz Çamlıbel'e ait değildir diyor. Şimdi Han Duvarları onun meşhur bir şiirdir zaten. Şarkın Sultanları öyle, Dinle Neyden zaten onu az önce söylemiştik. Suda Halkalar da yine Faruk Nafiz Çamlıbel'indir. Ama Çocuk ve Allah onun değildir. Çocuk ve Allah unutma Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın. Hatta ben bu eseri önemsiyorum. Sınavda çıkabilir mi? Çıkabilir. Çocuk ve Allah'ı Fazıl Hüsnü Dağlarca Necip Fazıl'dan etkilenerek yazmıştır. Her neyse şimdi gelelim ikinci soru. Bu şiirin dil ve içerik özellikleri dikkate alındığında aşağıdaki şairlerden hangisinin bu anlayışla şiir yazdığı söylenemez diye bir güzel sorumuz var. Şimdi sen anlayan bir gözle süzersin uzun uzun yabancı bir şehirde bir kadın heykeli diye devam ediyor. Bence şurası sizlere tanıdık gelir. Diyor ki başka sanat bilmeyiz karşımızda dururken yazılmamış bir destan gibi Anadolu'muz. Arkadaş biz bu yolda türküler tuttururken sana uğurlar olsun ayrılıyor yolumuz. Bu Faruk Nafiz Çamlıbel'in biliyorsunuz Sanat adlı şiirinden alıntı. Şimdi bir kere Enis Beş Koyrürek bu anlayışta şiir yazabilir mi? Yazabilir. O da beş hececilerden bir tanesi. Ali Canip Yöntem yazabilir mi? Yazabilir. Ziya Gökalp yazabilir mi? Yazabilir. Mehmet Emin Yurdakul yazabilir mi? Yazabilir. Çünkü hepsi Milli Edebiyat dönemi sanatçısıdır. Ama Tevfik Fikret'in bunlarla bir alakası yoktur. Bu kadar sade dörtlüklerle bir şiir yazmayacaktır. Tevfik Fikret hele hece usulüyle hiç yazmayacaktır. Sadece biliyorsunuz Şermin adlı eserinde hece usulünü kullanmıştır. O zaman cevabımız Edirne olacak. Şimdi gelsin üçüncü sorumuz. Faruk Nafiz Çamlıbel'le ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Şiirlerinde bireysel konularda işlemiştir ancak temaların çoğu memleket, Anadolu, Atatürk ve milli tarih olmuştur. Evet gençler unutma, aynı zamanda onuncu Yıl Marşı var ya, onu yazan yine Faruk Nafiz Çamlıbel öğrencisi Behçet Kemal'le birlikte yazmıştır. Bunu unutmayacaksın, artı bıraktık. Milli Edebiyat'a dahil olduktan sonra heceyle de şiirler yazmaya başlamıştır. Kesinlikle doğru. Zaten beş heciler aruzla başlamıştır ki Faruk Nafiz Çamlıbel de beş hecilerden bir tanesidir. Daha sonra hece ölçüsüne geçmişlerdir. Çoban Çeşmesi şiirinde Anadolu'yu pastoral bir üslupla anlatmıştır. Evet gençler, bu da doğru bir bilgi. Ve mizahi şiirlerinde Deli Ozan, Çam Deviren takma isimleri kullanmıştır. Bunu da unutmayacaksınız. Deli Ozan, Çam Deviren geçiyorsa bahsedilen sanatçı Faruk Nafiz Çamlıbel'dir. Bu iki takma adı kesinlikle unutmuyorsunuz. E geriye D kaldı. Diyor ki D, tiyatro türünde de eser veren sanatçının en önemli oyunlarından birisi Yıldız Yağmur'dur.
Ama Yıldız Yağmuru onun tiyatrosu değil, romanıdır. Ancak onun tiyatro eserleri mesela Canavar var, Akın var, Özyurt var, Kahraman var. Bu eserleri tiyatro eseridir. Tekrar söylüyorum, Yıldız Yağmuru onun romanıdır. E o zaman burada yanlış bilgi var. D işaretli ve dördüncü soru gelsin. Faruk Nafiz Çamlıbel'in bağlı bulunduğu sanat anlayışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Nev Yunanilik biliyorsunuz Yahya Kemal'in bir akımıydı. Daha doğrusu anlayışıydı. Bu olamaz. E, saf şiirci değil, e, yedi meşaleci değil, Hisarcı değil, beş hececi. Gençler Faruk Nafiz Çamlıbel beş hececilerden bir tanesidir. Hatta en önemlisidir. O zaman cevabımız D olacak. Şimdi geldik test yediye. iki bin on altı yılında çıkmış bir sorumuz var. Cevabımız D, yani Ziya Gökalp. Hemen bakalım. Bu özelliklere sahip olan sanatçının bağlı bulunduğu edebi gelenek ya da dönem aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Türkçülük akımını sistemleştirmiştir. Kesinlikle doğru gençler. Çocuklar için manzum hikaye ve masallar yazmıştır. Tamam. Şiirlerinde Türk mitolojisinden ve eski Türk masallarından yararlanmıştır. Şimdi Ziya Gökalp'in bağlı bulunduğu topluluk toplumcu gerçekçilik midir? Hayır gençler. Peki beş hecelerden bir tanesi midir? Hayır, bu da değil. Fecr-i Atici hiç değil. Tanzimat döneminde zaten yaşamamış bile. Milli Edebiyat doğru cevap olacaktı. Aşağıdaki eserlerden hangisi Ziya Gökalp'e ait değildir diye çok güzel bir soru var. Ziya Gökalp çok önemli. Sınavda her zaman çıkma ihtimali var. Hemen eserlerine bakıyoruz. Kızıl Elma çok önemli bir eseri. Türkçülüğün esasları keza öyle, mutlaka biliyorsun. Yeni Hayat yine onun meşhur eserlerinden bir tanesi. Türk töresi de ona aittir ama Türk sazı kimindir? Bir başka önemli sanatçı olan Mehmet Emin Yurdakul'undur. Unutma, yazdık. Yani C işaretledik ve üçüncü soruya geldik bakalım. Aşağıdaki bilgilerden hangisi Ziya Gökalp'le ilgili değildir? Düşünce adamı kişiliğiyle öne çıkan sanatçı ilk sosyologlarımızdan bir tanesidir. Bu doğru. Bu bilgiyi unutma. Aynı zamanda Türkçülük üzerine yazmış olduğu fikirlerle, yani Türk toplumu incelemesi, ifade etmesi bakımından da bir sosyolog unvanı almıştır Ziya Gökalp. Bakıyoruz, şiirde biçimden çok öze önem vermiştir. Evet, onun için önemli olan içeriğidir. Eserlerin didaktik tarzı ve sade bir dille yazmıştır. Evet gençler, tamamen didaktik. Hatta bir şiiri vardır. Şöyle yanlış hatırlamıyorsam Türkçe ile ilgili. Mesela diyor ki orada Türkçe en güzel dil bize. Bak, dille ilgili bilgi veriyor. Türkçe'ye övüyor. Yani tamamen didaktiktir. Eserlerin didaktik tarzı, bunu söylemiştik. Milli Edebiyat Hareketi'nin gelişmesinde önemli rol oynamıştır. Bu da doğru. Romanlarında İstanbul ve çevresini, şiirlerini ise Anadolu'yu anlatmıştır. Gençler, Anadolu'ya açılmıştır. Zaten Ziya Gökalp'in romanı da yoktur. Dolayısıyla bu bilgi doğru olmayacak. E'yi işaretliyoruz. Dördüncü soru gelsin bakalım. Bu eserlerden hangisi Ziya Gökalp'e ait değildir diye bir sorumuz var. Altın Işık yine onun meşhur eserlerinden bir tanesi. Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak onun eserlerinden bir tanesi. Kızıl Elma, Yeni Hayat az önce de söylemiştik onun eseri ama Cenge giderken kimindir? Mehmet Emin Yurdakul'undur gençler ve o zaman E'yi işaretliyoruz. Burada D olarak kalmış, dizgi hatası olmuş ama cevap E olacak. Şimdi geliyoruz bir sonraki teste, yani test sekize, aynı zamanda bizim son testimiz olacak Milli Edebiyat şiiriyle ilgili. iki bin on üç yılında çıkmış bir sorumuz var. Cevabımız Bursa, yani Mehmet Emin Yurdakul sorulmuş. Gördüğünüz gibi Mehmet Emin Yurdakul her yerde karşımıza çıkıyor. Çıkma ihtimali çok çok yüksek.
Bu parçadaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir şeklinde bir şiirimiz var. Türk Yurdu ve Türk Derneği dergilerinin kurucularından olan Mehmet Emin Yurdakul, halkın yaşadığı sıkıntıları şiirlerinde coşkulu bir şekilde dile getirmiştir. Türkçülüğü benimsemiş ve bu akımın etkisiyle eserler vermiştir. Bu yüzden ona nokta nokta ünvanı verilmiştir. Unutma, kendisine milli şair ünvanı verilmiştir ama bununla ilgili kafalarımız bazen karışabiliyor. Hocam milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy değil midir? Evet gençler, İstiklal Marşı'nı yazması bakımından Mehmet Akif Ersoy'a da milli şair denir ama milli konuları işlemesi, hatta milli edebiyattan on beş yıl önce milli tarzda şiirler yazması bakımından Mehmet Emin Yurdakul'a da bu ünvan verilmiştir. Unutmuyorsunuz. Dolayısıyla A'yı işaretledik. Şimdi gelsin ikinci soru. Aşağıdaki ünvanlardan hangisi Mehmet Emin Yurdakul'a aittir? İstanbul şairimiz kimdir? Yahya Kemal Beyatlı'dır. Sultan-ı Şuara biliyorsunuz Baki'dir gençler. Kirpi Refik Halit Karay'dır. E, akşam şairi Ahmet Haşim için kullanılır. Ama milli şair kim için kullanılır? Mehmet Emin Yurdakul. O zaman işaretleyi ve gelsin üçüncü soru. Aşağıdaki bilgilerden hangisi Mehmet Emin Yurdakul'a ait değildir şeklinde sorumuz var. Konularını halkın hayatından ve Türk tarihinden almıştır. Bu doğru, artı bıraktık. Cenge Giderken şiiriyle ünlenen sanatçı Türkçülük fikrine bağlı kalmıştır. Bu kesinlikle doğru. Cenge Giderken şiirini unutmuyorsunuz. Milli duyguları özgün üslubuyla dile getirdiği için Türk şairi olarak anılmıştır. Doğru. Şiirlerinde yenilikler deneyerek üç, altı, sekiz dizelerden oluşan bentleri kullanmıştır. Her ne kadar Milli Edebiyat dönemi sanatçısı olsa da halk edebiyatının yönelse de nazım birimi olarak böyle üç, altı, sekiz şekilde farklı kalıplar kullanıyor. Bunu da unutma. Bu da yine Mehmet Emin Yurdakul'un denediği şeylerden bir tanesidir. Ama burada yanlış olan bilgi Serabı Ömrüm adlı kitabı gençler. Bu ona ait değildir. Bu unutma Rıza Tevfik Bölükbaşı'nındır. Çıkar mı? Çıkar. Bunu da bir yere not al. Sonra canın sıkılmasın. Şimdi geldik son sorumuza. Aşağıdaki eserlerden hangisi Mehmet Emin Yurdakul'a aittir? Geçtiğim Yol. Gençler bu bir şiir kitabıdır ama kime aittir biliyor musunuz? Ali Canip Yöntem'e aittir. Turan'a Doğru yine bir şiirdir. Yazalım. Bu da Mehmet Emin Yurdakul'a aittir. E, Kızıl Elma Ziya Gökalp'e aittir. E, Hakkın Sesleri e, bu da Mehmet Akif Ersoy'undur. Yeni Turan ise romandır ve yazarı da unutma Halide Edip adı vardır. E o zaman Turan'a Doğru, yani B işaretliyoruz ve böylelikle Milli Edebiyat dönemi şiir soru çözüm videosunun sonuna geldik gençler. Burada Milli Edebiyat'la ilgili birbirinden güzel sorular çözdük. Milli Edebiyat konusunu iyice pekiştirdik. Artık birçok şey zihnimize daha net oturmuştur diye düşünüyorum. Soruları nereden çözdük? Şu kitaptan çözdük. Yani ÖSYM ne sordu, ne sorar kitabından yine gençler ÖSYM tarzında sorular geldi. Şunu söylüyorsun, sorular basit değil mi? Gençler tam ÖSYM tarzında. ÖSYM'nin sormuş olduğu formatta sorular geldi. Dolayısıyla buradan şu sonuca ulaşabiliriz ki ÖSYM öyle çok zor sormaz. yirmi dört sorunun zaten altı tanesi biliyorsunuz anlamla ilgili. Onu bir kenara atın, on sekiz tane soru kalıyor.
Bunun üç tanesi zor olsun, diğer on beş tanesi gerçekten kolay. Hele hele beş tanesi ultra kolay. Dolayısıyla gençler sistemli çalışırsanız, dikkatli çalışırsanız, Deniz Hoca'dan çalışırsanız yirmi dörtte yirmi dört net yapmak sizin için sürpriz olmayacaktır. Hadi tekrar yoklama alıyorum. Kimler kendine yirmi dört net hedef koydu? Yorumda kendisini göstersin ve bana destek olmak için de bu videoyu beğeniyorsun, arkadaşlarına paylaşıyorsun, kanalıma abone oluyorsun. Bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Şimdilik kendine iyi bak.